Uğur bir işi tek başına yirmi dört saatte, Murat ise aynı işi on iki saatte yapabilmektedir. İkisi birlikte kaç saatte yapar demiş. Bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz. Uğur yirmi dört dedi. Saatte bir bölü yirmi dördünü. Murat on iki saatte dedik. Bir saatte bir bölü on ikisini yapar. İkisini toplayıp bir bölü x'e eşitlersek x bize burada soruda ikisinin birlikte yaptığı süreyi verecektir. Payda eşitlerseniz buradan iki bölü yirmi dört, diğerinden de bir bölü yirmi dört gelir. Toplarsanız üç bölü yirmi dörttür. Bunu da sadeleştirdiğimizde bir bölü sekiz olacaktır. X'imiz sekizdir. Cevabımız da Denizli'dir. Kaan bir işi tek başına altı saatte yapabiliyor. Doruk bir işi kaç saatte yapıyor? Buna da diyelim ki x saatte yapıyor. İkisi birlikte yaptığında dört saatte işi bitiriyorlar. Burada denklemimiz şu şekilde. Kaan altı saat dedik. Doruk da x saat. bir bölü altı artı bir bölü x eşittir bir bölü dörttür. bir bölü altıyı diğer tarafa atıyoruz. Buradan bir bölü dört eksi bir bölü altı gelir. dört ile altının en küçük ortak katı on ikidir. Birini üç ile diğerini de iki ile çarpabiliriz. Buradan da üç eksi iki bölü on iki gelir. Yani buradan x dediğimiz değer on ikidir. Cevabımız C şıkkı. Bir işi makine ile dört saatte, elle yirmi dört saatte yapabiliyoruz. Bu işe makine ile başlanıp üç saat çalıştıktan sonra makine bozuluyor. Yani burada arkadaşlar normalde makine dört saatte yapabiliyorsa bir saatte makine işin dörtte birini yapar. üç saatte ise işin üç bölü dördünü yapar. Yani bir tamdan üç bölü dördü çıkarırsanız işin bize aslında bir bölü dördünün kaldığını söyleyebiliriz. İşin bir bölü dördü kaldı. Bu işi arkadaşlar makine bozulduğu için elle yapmamız gerekiyor. İşin tamamını yirmi dört saatte yapabiliyorsak dörtte birini yirmi dört bölü dörtten altı saatte yapabiliriz. Cevabımız C şıkkı. Burada üç arkadaş var. Birisi Uğur. Uğur'u U ile gösterelim. Serkan S ile gösterdik. Bir de Cemil var. Bunu da C ile gösterelim. Şimdi burada Uğur bir günde Serkan'ın iki katı kadar, Cemal'in ise yarısı kadar iş yapıyor. Yani Cemal iki x iş yaparsa Uğur x iş yapıyor. Serkan'ın iki katı kadar, yani Serkan da x bölü iki kadar iş yapıyor. Buradan kesirle uğraşmak istemiyorsak şöyle de diyebiliriz. Cemil dört x iş yaparsa Uğur iki x, Serkan da x iş yapar dersek kesirler olmadan işlemimize devam edebiliriz. Şimdi bunlar arkadaşlar yapılan işlerdir. Yapılan işle işin bitme süresi ters orantılıdır. Yani burada bir işi t saatte yapabiliyorsak burası dört t saatte yapar.
Dolayısıyla dördü ikiye bölerseniz burası da iki T saatte işi bitirir. Yani Uğur iki T, Serkan dört T, Cemil ise T saatte aynı işi yapabiliyor. Üçünün birlikte dört saatte yaptığı işi demiş. Burada denklemimiz şu şekilde. bir bölü iki T, bir bölü dört T artı bir bölü T eşittir. Bakın ne dedi burada? dört saat dedi. bir bölü dörde eşit. E, paydamızı dört saatte eşitleyelim. dört T'de eşitleyelim. iki ile bir ile ve dört ile çarpıyoruz. iki bölü dört T, bir bölü dört T artı dört bölü dört T. Bu da eşittir bir bölü dörtmüş. dörtler sadeleşirse T eşittir buradan yedidir. Bize Uğur tek başına kaç saatte yapar demiş. Biz buna iki T demiştik. T yerine yedi yazarsanız iki çarpı yediden cevabımız C şıkkıdır, on dörttür. Kerem ile Deniz bir işi birlikte altı saatte yapabilmektedir. Birlikte işe başlayıp dört saat çalıştıktan sonra Deniz işten ayrılıyor. Demek ki arkadaşlar tamamı altı saatte bitiyorsa saatte bir bölü altısı, dört saatte dört bölü altısı işin bitmiştir. Sadeleştirirsek işin iki bölü üçü bitti. Bir tamdan iki bölü üçü çıkarırsanız demek ki işin geriye kalan kısmı üçte birlik kısmıdır. üçte birlik kısmını Kerem tek başına beş saatte yapabiliyor. Demek ki işin tamamını yapmak isteseydi beş çarpı üçten on beş saatte tek başına işi tamamlamış olurdu. Şimdi denklemimizi kuralım. bir bölü Kerem artı bir bölü Deniz eşittir bir bölü altıymış. Kerem yerine on beş yazdım. bir bölü on beş artı bir bölü Deniz eşittir bir bölü altı. bir bölü on beşi diğer tarafa atalım. Buradan bir bölü altı eksi bir bölü on beş gelir. altı ile on beşin en küçük ortak katı otuzdur. Birini beş ile diğerini de iki ile çarpabilirsiniz. Buradan üç bölü otuz gelir. Sadeleşirse bir bölü ondur. Demek ki Deniz bu işi tek başına on günde yapabiliyor. Bir işi Ali ile Yusuf birlikte kırk iki saatte yapabiliyor. Ali'ye A diyelim, Yusuf'un saatine de Y diyelim. Eşittir bir bölü kırk iki. Sonrasında Ozan'la Yusuf otuz beş saatte. bir bölü Ozan artı bir bölü Yusuf eşittir bir bölü otuz beş diyoruz. Ardından Ozan'la Ali yetmiş saatte. bir bölü O artı bir bölü A eşittir bir bölü yetmiş diyoruz. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Eşittirin solunda iki tane bir bölü A, iki tane bir bölü Y ve iki tane bir bölü O var. Şimdi gelelim sağ tarafa. kırk beş, kırk iki, otuz beş ve yetmişin en küçük ortak katını alacağız. Bu da iki yüz ondur. Yani bunu beş ile çarpacağız. beş bölü iki yüz on.
Diğerini altı ile çarpacağız. altı bölü iki yüz on. Bunu da üç ile çarparsanız üç bölü iki yüz ondur. Yani buradan eşittir sekiz artı altı on dört bölü iki yüz on. Şimdi her iki tarafı ikiye bölerseniz bir bölü A artı bir bölü Y artı bir bölü Ozan eşittir yedi bölü iki yüz ondur. Şimdi bize ne demiş? üçü birlikte kaç saatte yapar demiş. Bunu sadeleştirirseniz yediye böldüm bir, yediye böldüm otuz. Dolayısıyla üçü birlikte bu işi otuz saatte yapabilir. Cevabımız A şıkkı. Bir terzi üç saatte arkadaşlar ne kadar? Bakın on tane gömlek dikebiliyor. Kalfası ise on beş saatte altı tane dikebiliyor. Son olarak çırak burada on saatte bir tane gömlek dikebilirmiş. on saatte tek bir gömlek. Buna göre üçü birlikte bunlardan iki yüz otuz tanesini kaç saatte dikebilir? Burada arkadaşlar üç, on beş ve onun en küçük ortak katını alacağız. Bunların ekoku otuzdur. Yani bizim için otuz saatte kaçar tanesini yaptığını bulmamız yeterli. E üç saatte on yapıyorsa bunu on ile çarparsanız otuz saatte ne olur? yüz tane gömlek diker. on beş saatte altı ise iki ile genişletin. otuz saatte on iki gömlek. on saatte bir ise üç ile çarptığınızda otuz saatte üç tane gömlek olur. Yani toplarsanız otuz saatte yüz on beş tane gömlek dikmiş olur. Soru bize dedi ki arkadaşlar bakın iki yüz otuz tane gömlek dikeceğiz. Dolayısıyla bunu iki ile çarparsanız iki yüz otuz gömlek yapar. otuzu da iki ile çarparsanız altmış saatte üçü birlikte iki yüz otuz tane gömleği dikmiş olur. İş yerimizdeki mesai saatlerine bakarsanız sabahleyin sekiz buçuk ile on iki arasında burada üç buçuk saatlik bir mesai var. Sonrasında on iki ile on üç otuz arasında bir buçuk saatlik bir boşluk var. Burada çalışmıyoruz. on üç otuz ile on yedi arasında da yine üç buçuk saatlik bir mesai var. Toplamda bir günde çalışmamız gereken süre yedi saat. Hakan her gün işe bir saat geç gelip bir saat erken çıkıyor. Yani Hakan burada yedi saat değil de beş saat günlük mesai yaptı. Serkan yarım saat geç gelip yarım saat erken çıktı. Yani günde bir saat eksik çalıştı ve günlük mesaisi altı saat. Okan'ın bir hafta boyunca yaptığı mesai Hakan'ın yaptığı mesaiden yüzde yirmi azdır. Yani Hakan burada beş saat mesai yapmışsa yüzde yirmisini çıkarırsanız yüzde sekseni kadar. Yani Okan burada dört saat mesai yapmıştır. Şimdi bize burada arkadaşlar hepsinin ne kadar mesai yaptığını bilgisini vermiş. Biz bunları dört, beş ve altı bulduk.
Serkan'ın bir hafta boyunca yaptığı toplam mesai Okan'ın yaptığı mesaiden yüzde kaç fazladır? Serkan'a bakarsanız altı saat, Okan dört saat. Yani Okan'a göre dört saatte iki saat mesai fazla yapmış. Yani bunu sadeleştirirseniz bir bölü iki oranında fazla mesai var. Bunu da elli ile genişletirseniz elli bölü yüzlük bir orandan bahsedebiliriz. Cevabımız buradan E şıkkı. Serdar ve Hakan bir iş yerinde hafta sonu saatlik ücret karşılığında çalışmaktadır. İş yeri dokuz ile on altı arasında her saat için on beş T L verirken on altı yirmi iki arası her saat için yirmi T L veriyor. Burada arkadaşlar dokuz on altı arasına diyelim ki e, sabah ya da gündüz diyelim. Sonrasında on altı yirmi iki arasına da ne diyebiliriz? Gece mesaisi diyebiliriz. Şimdi gündüz saatimiz on beş T L, gecenin saati de yirmi T L. İkisinin toplam çalışma süreleri birbirine eşittir. Serdar'ın on altı yirmi arası çalışma süresi Hakan'dan iki saat fazla. Serdar'a S diyelim, Hakan'a da H diyelim. Burada arkadaşlar gece ve gündüzü de şöyle yapalım. Burası gündüz, burası da gece olsun. Şimdi ne dedik? Süreleri eşit dedik. Serdar'ın gece çalışma saati Hakan'dan fazla. Yani burada x artı iki dersek Hakan'a da x saat gece çalıştı diyebiliriz. Hakan çalışmaları karşılığında yüz otuz beş T L para almış. Yani buraya da ne diyelim arkadaşlar? Şuraya y saat derseniz Serdar x artı y artı iki saat çalıştı. Eşit olacaksa burada Hakan x artı y artı iki olabilmesi için gündüz y artı iki saat çalışmak zorunda. Burada Hakan'ın toplamda yüz otuz beş T L para kazandığını söylüyor. Bakın Hakan y artı iki saat gündüz çalıştı. X saat de gece çalıştı. Bunların toplamı yüz otuz beş. Buradan on beş y artı otuz artı yirmi x eşittir yüz otuz beş. Buradaki otuzu diğer tarafa atarsanız yüz beştir. Bize Serdar'ın çalışması karşılığında aldığı ücret sorulmuş. Serdar burada y saat gündüz çalıştı. on beş y. X artı iki saatte gece çalıştı. yirmi çarpı x artı iki. Yani on beş y artı yirmi x artı kırktır. Burası yukarıda bakın ne vermişti? yüz beş dedi. Dolayısıyla yüz beş artı kırktan toplam yüz kırk beş T L kazanmıştır. Cevabımız Bursa.
Şekildeki ipin A C parçası on sekiz dakikada yanarken B C parçası altı dakikada yanmaktadır. A C uzunluğumuz B C uzunluğuna eşit. Mumları da özdeş düşünüyoruz. Tamamı kaç dakikada yanar? Şimdi arkadaşlar aradan diyelim ki altı dakika geçti. altı dakikada buradan B'den C'ye kadar olan kısmın tamamı yanar. Ancak A C parçasının kalınlığı farklı olduğu için ya da yanma özelliği farklı olduğu için burası biraz daha geç yanıyor. Yani on sekiz dakikada tamamı yandığı için altı dakikada buradaki üçte birlik kısmı yanmıştır. Dolayısıyla burada D noktasından C'ye doğru bir yanma olacak. Buradaki mumumuz da yine arkadaşlar C noktasından yine ortadaki bir K noktasına kadar yakmaya devam edecek. Şimdi bakın burada mum burada tek bir tane olsaydı altı artı altıdan on iki dakikada yanma olayı tamamlanırdı. Ancak iki tane mum olduğu için on iki bölü ikiden bize burada altı dakika gereklidir. altı dakikada sorunun başında söylediğimiz gibi burada bir yanma olayı olmuştu. Dolayısıyla ikisini toplarsanız tüm yanma olayı on iki dakika sürmüştür. Cevabımız E şıkkı. Veysel ve Hasan aynı iş yerinde bir Mart iki bin üç tarihinde işe başlamışlardır. Veysel'e V dedim, Hasan'a da H dedim. Veysel üç gün çalışıp bir gün dinleniyor. Hasan ise altı gün çalışıp iki gün dinleniyor. Şimdi burada bakın dört günde üç gün çalışmış. Diğeri de toplam sekiz günde iki gün dinlenmiş, altı gün çalışmış. Şimdi Mart ayımız arkadaşlar otuz bir gündür. Bu otuz bir gün içerisinde acaba kaç tane dolap montajı yaptılar? Bunu arıyoruz. Şimdi dörtte üç olduğuna göre diyelim ki Mart ayı otuz bir değil de otuz iki gün olsaydı otuz ikide kaç gün olurdu? İçler dışlar yaparsanız dört x eşittir otuz iki çarpı üç, x değerimiz buradan yirmi dörttür. Şimdi bakın ayda otuz iki gün yok. Fark etmez. Şimdi üç artı bir, üç artı bir şeklinde ilerlerken bu şekilde devam ettiğimizde otuz ikinci günde çalışmadık. Bu zaten Nisan ayına girdi ve burada mesai yapmadığımız için fark etmiyor. Biz yirmi dört gün çalışmış oluruz. Her gün üç tane dolap montajı yapan Veysel için yirmi dört günde yetmiş iki tane montaj yaptığı söylenebilir. Şimdi Hasan'a geçelim. Hasan burada bakın sekiz günde altı gün çalıştı. sekizde altı çalıştığına göre dört ile çarparsanız otuz iki günde dört katı yani yirmi dört gün çalışmış olur. Ancak ayda otuz iki gün yok. Fark etmiyor arkadaşlar. otuz ikinci gün burada gördüğümüz gibi dinlendiği bir güne geliyor. otuz birinci günde yine dinlendiği bir güne geldiği için burada mesai yaptığını söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu da yine yirmi dört gün çalıştı.
Hasan günde dört tane montaj yapabildiğine göre çarparsanız Hasan'ın montaj yaptığı dolap sayısı doksan altı. Bize bu ikisinin toplamı sorulduğu için cevabımız yüz altmış sekizde D şıkkıdır. İş yerindeki çalışanlardan bir kısmında iki günde bir, diğerlerinde ise arkadaşlar üç günde bir fazla mesaiye kalmaları istenmiştir. Burada diyelim ki bir grup var. Bunlar iki günde bir mesaiye kalıyor. Diğer grubumuz da üç günde bir kez mesaiye kalıyor. Yani iki günde bir mesaiye kalıyorsa bugün mesaiye kaldıysa yarın kalmıyor. Bunlar diyelim ki A kişilik bir grup. Ya da bugün mesaiye kalmadı, yarın mesaiye kaldı. Burada da B kişi var. üç günde bir mesaiye kalıyorsa artı eksi eksi bugün mesaiye kaldı. iki gün daha kalmadı. Bunlar diyelim ki X kişi. Bugün mesaiye kalmadı. Yarın kaldı. Bunlar Y kişi olsun. iki gün mesaiye kalmadı. Üçüncü gün kaldı. Bunlar da Z kişi olsun. Şimdi burada ilk dört günde fazla mesaiye kalan çalışanların sayıları verilmiş. Bize beşinci gün fazladan kaç kişinin fazla mesaiye kaldığını bulun demiş. Şimdi birinci gün. Bakın birinci gün burada A kişi birinci gruptan geldi. Diğer gruptan da X kişi. A artı X eşittir yirmi sekiz. Şimdi ikinci güne geldiğimizde ikinci gün mesaiye kalanlar birinci grupta B kişi var. İkinci grupta da gördüğümüz gibi Y kişi var. Toplamı yirmi üç. Üçüncü güne geldiğimizde tekrar burası A olacaktır. Diğerinde Z olacak. Eşittir yirmi iki. Diğer gün tekrar burası B olacak. Burası da Z'den sonra tekrar yine X'e döndü. Eşittir yirmi dört. Sonrasında B'den sonra A'ya döndük. X'ten sonra Y ile devam ediyoruz. Bize bunu sormuş. Şimdi burada arkadaşlar mesela şu üç tanesini toplayalım. Burada üçünü toplarsanız ne olur? iki tane A artı B artı X artı Y artı Z eşittir yirmi sekiz, yirmi üç daha elli bir, yetmiş üçtür. Buradan yetmiş üç geldi. Buradan bu üçünü toplayalım. Üçünü toplarsanız iki A artı B artı X artı Y artı Z gelecektir. Yine yetmiş üç olacak. Yani bu üçünün toplamı kırk altı artı K eşittir yetmiş üçtür. Dolayısıyla kırk altıyı diğer tarafa atarsanız K değerimiz yirmi yedidir. Cevabımız bu şekilde D şıkkı.